Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Umuyorum herkesin keyfi, sağlığı, sıhhati yerindedir. Bugünkü videomuzda güzel bir konudan bahsedeceğiz. Güzel bir proje var. Stable coinlerimizi nasıl değerlendirebiliriz? Nasıl boş durmalarını engelleyebiliriz? Nasıl saatlik, günlük, haftalık faiz kazanabiliriz? Bundan bahsedeceğiz. Yani stable coinlerimiz boşta durmasın, nasıl onlardan faiz kazanıp onları değerlendirebileceğimizden bahsedeceğiz. Hem de böyle gidip de aylık, yıllık kitlememize gerek olmadan bir web sitesi var. Bundan detaylı bir şekilde bahsedeceğiz. Daha sonra yine önceki videolarımızda yaptığımız gibi sizden gelen birkaç soruyu, yoğun gelen birkaç soruya değineceğiz. Soru cevapla videomuzu bitireceğiz. O nedenle videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin ki hiçbir detay kaçırmayın. Bana ve kanalıma destek olmak isterseniz Expert Kripto YouTube kanalına üye olabilir ve bu videoyu likelayabilirsiniz. Hazırsanız haydi başlayalım. Bugünkü videomuzun sponsoru stablepool nokta i o arkadaşlar. Evet, bu tanıtım videosu ve bu tanıtım videosu neyden bahsedeceğiz? Stable coinlerimiz durduğu yerde nasıl değer kazanabilir, bundan bahsedeceğiz. Stablepool nokta i o sitesine geliyorsunuz. Videonun açıklamasına linki bıraktım. O linkten gelip kayıt olabilirsiniz. Daha sonrasında buradan dashboard arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada her türlü coin'in, e, şu anki değerinden bahsediyor ve daha sonra aşağı doğru indiğinizde de hangi coin'e ne kadar yatırdığınızı burada görebilirsiniz zaten. Daha sonra ne yapacağız arkadaşlar? Top up kısmı var. Top up kısmı nedir? Buraya gelip coin yatırma kısmıdır. Top up kısmına tıkladığımızda buradan gördüğünüz gibi U S D T T R C yirmi, U S D T E R C yirmi, T U S D, U S D C, D A I ve U S D T olarak buraya yatırabilirsiniz. Ya da arkadaşlar diğer işte Shiba olsun ya da işte Dash olsun, farklı şeyler buraya gelip yatırabilirsiniz. İşte bin yatırıcı mesela diyelim arkadaşlar U S D T, sonra top up'a bastığınızda sizin önünüze bir tane adres çıkıyor ve bu adrese gelip coinlerinizi yatırabilirsiniz, gönderebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi adresiniz bu. Bunu kopyalıyorsunuz mesela, gidip U S D T T R C yirmi ağından Binance'ten gönderebilirsiniz. Bu kadar kolay aslında. Sonra gönderdiğime, yani ödediğime basıyorsunuz. Ve ödediğime bastığından sonra da site sizin coinlerinizi almak için hazırlığa geçiyor. Daha sonra geldiğinde size bir uyarı geliyor. Uyarı geldikten sonra da Open Staking'e gidiyorsunuz arkadaşlar. Yani staking yapmak için, faiz almak için buradan çeşitli oranlar var. Mesela E R C yirmi tabanında gönderirseniz on iki saatlik, yani yarım günlük yüzde sıfır nokta yüz seksen beş veriyor. U S D T T R C yirmiye gittiğinizde on iki saatte sıfır nokta yüz yetmiş beş veriyor. Şimdi bu günde ne kadar yapar? Günde sıfır nokta otuz beş yapar. Günde sıfır nokta otuz beş ise küçük gibi gelebilir ama aslında biraz daha uzun vadeli düşündüğünüzde, diyelim aylık yaptığımızda o zaman otuzla çarpmanız gerekecek. Çünkü sıfır nokta otuz beş bir günlük. otuzla çarptığımızda ne yapıyor arkadaşlar? Yaklaşık yüzde on buçuk yapıyor. Bir aylık U S D T üzerinden aldığınız faiz. İnanılmaz bir oran bu tabii ki. Daha sonra bunu on iki ile çarptığınızda da yüzde yüz yirmi yapıyor. Hatta yüzde yüz yirmiye geçiyor biraz daha bileşik faiz olacağı için. Ama bu şekilde düşünebilirsiniz. Yani yüzde yüz yirmi, yüzde yüz otuzluk yıllık faizler kazanabiliyorsunuz. Ama derseniz ki hocam ben güvenmiyorum sitelere. Ben işte yatırayım, faizimi alayım, kaçayım. Mesela ne oldu? E, piyasa şu an arttı biliyorsunuz. Gidip coinlerinizi stable coin'e döndürürseniz diyelim ki U S D T'ye döndürdünüz. U S D T'den T R C yirmi üzerinden buraya gönderip burada yarım günlük, bir günlük, iki günlük, beş günlük faizinizi alıp yolunuza bakabilirsiniz. Bereket versin diyebilirsiniz. Yani paranız Binance'de duracağına, Binance'in bunun üzerinden para kazanacağına siz paranızı buraya atıp buradan para kazanabilirsiniz. Tabii ki arkadaşlar sitenin, her sitenin riski var. Her site hacklenebilir. Bunu da karar aşamasında düşünmeniz gerekiyor. Ama buradan devam ettiğimizde T U S D'den sıfır nokta on üç veriyor. Biraz daha düşük veriyor mesela. U S D C'den E R C yirmiye benzer veriyor U S D T'ye. Ama ben buradan gönderecek olsam ne yaparım? U S D T'yi T R C yirmiden gönderip faizimi alırım. Yarım gün, bir gün, iki gün, beş gün, bir hafta neyse. Daha sonra tekrar coin almak istediğimde tekrar coin alacağım borsaya gönderip coin'imi alırım arkadaşlar. Buradan bu kadar basit. Buradan gelip daha sonra gönderdiğinizde Open Staking'e basıyorsunuz ve buradan açacaksınız. Bu kadar kolay aslında. Buradan da cüzdanınıza geldiğinizde Wallet'sa burada ne gibi coin'leriniz var? Buradan detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi birçok coin'i destekliyor bu sistem. Buradan da, e, detaylı bir şekilde gelip inceleyebilirsiniz. Ekip arkadaşlar yakın zamanda yatırım aldı Japon borsasına. Taotoa x nokta com Japon borsasından yatırım aldı ve partnerlik yaptı. İlk açıldığında seksen milyon dolarlık para girdi arkadaşlar. seksen milyon dolarlık staking'e girdi ve buradan staking'den faizlerini tıkır tıkır ödediler. Daha sonra Pantera Capital ve Fenbushi Capital, aynı zamanda Arrington X R P Capital'da buraya yatırım yaptılar arkadaşlar. Ayrıca size bahsetmek istediğim bir şey, buraya geldiğinizde, şimdi dashboard'a gelelim, size bir şey göstereceğim. Buraya geldiğinizde gördüğünüz gibi diyor ki welcome bonus elli dolara kadar alabilirsiniz diyor. Yani elli dolarlık welcome bonus veriyor size. Bunu almak için ne yapmanız lazım? Ee, buraya gelip üye oluyorsunuz. Üyeyi de videonun açıklamasındaki linkten üye oluyorsunuz. Daha sonra buraya geldiğinizde stake, mesela benim kodum bu. Bunu kopyalayıp daha sonra support'a basıyorum. Support'a bastığımda buraya ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Geliyorsun mesela elli dolarlık welcome gift olarak yazıyorsunuz. Burada da diyorum ki I would like to get my fifty dollar worth of welcome gift. Direkt welcome hediyemi, yani hoş geldim hediyemi almak için. Daha sonra kodumuzu da yazıyoruz arkadaşlar. Buradan kopyaladığımız, geliyoruz my code. Evet. Bunu da yazdıktan sonra ticket'ımızı oluşturup mailimizi gönderebiliyoruz. Bu şekilde create application diyor arkadaşlar. Buradan oluşturduk. Daha sonra siz de bu şekilde buradan oluşturabilirsiniz. Şimdi bu sitenin ne gibi avantajı var? Tam bu sponsorlu video, tanıtım videosu. Ama şöyle bir şey var. Diyelim ki U S D T'niz boş duruyor ya da U S D C'niz boş duruyor Binance'te. Buraya gelip atabilirsiniz. Buradan bir gün iki gün tutup faizinizi alıp yolunuza bakabilirsiniz. Diyelim ki elinizde on bin dolar var. Gelirsiniz buraya atarsınız iki gün. iki günde yüzde bir kazanırsınız. on bin dolara gidersiniz yüz dolar kazanırsınız. Hiç yok yere yüz dolar bereket versin diyebilirsiniz. Ya da dersiniz ki uzun vadeli tutalım dersiniz. İşte ben bir ay, iki ay, üç ay tutacağım. O zaman, e, on bin dolarınızı aylık bin dolara kadar kazanabiliyorsunuz yani. Yaklaşık yüzde on, on buçuk yapıyor. on bin dolar koyduğunuzda aylık biner dolarlık pasif bir geliriniz oluyor. İnanılmaz güzel bir şey yani. Tabii hacklenmezse, işte sağlıklı olursa, iyi çalışırsa bu borsa, bu şekilde erken girdiğiniz için böyle güzel karlar elde edebilirsiniz. Çünkü bu borsa ilerleyince, işte daha çok kullanıcısı olunca bu kadar yüksek faizler vereceğini ben, e, düşünmüyorum.
Ama bunu da değerlendirmek lazım yani. Elinizde az miktar bir coin varsa buradan atıp değerlendirebilirsiniz. Daha sonra buradan detaya geldiğinizde de burada işte ne kadar yatırdığınızı, her şeyi borsadan girip inceleyebilirsiniz. Şu ana kadar hiç para yatırmadınız diyor mesela. Siz buraya para geldiğinde burada e, görebileceksiniz. Aynı zamanda liquidity mining de yapabiliyorsunuz. Yani Uniswap'ta, SushiSwap'ta yaptığınız gibi buraya belli coinleri koyup daha sonra arkadaşlar add liquidity, yani insanlara borç verebiliyorsunuz ve borç karşılığında da gene oldukça güzel faizler kazanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ne diyor? Ethereum her yirmi dört saatte sıfır nokta üç yüz yetmiş beş veriyor. Yani bu ne demek arkadaşlar? üç günde yaklaşık yüzde bir veriyor. Yani bir ayda yüzde on veriyor. Yani siz Ethereum koyduğunuzda, işte Bitcoin koyduğunuzda size aylık yüzde on faiz veriyor. Bu deli para. Yani şu anki bankacılık sektöründe olmayan bir para. Bundan da bahsetmek lazım. Ayrıca e, buraya X R P, S H I B, Doge, T R X, Uni, Dash, işte Bitcoin Cash, Mana, e, Wrapped B T C ve Link gibi birçok coin burada aşağı indiğinizde de liquidity olarak ekleyebiliyorsunuz. Yani insanlara borç verebiliyorsunuz ve bunun karşılığında e, stablepool nokta i o size faiz veriyor. Böyle güzel işleyen bir sistem. Yani staking de yapabilirsiniz, liquidity de yapabilirsiniz. Yani likidite de sağlayabilirsiniz insanlara. Buradan gelip detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Aklınıza yatan bir şeye yatırımınızı yapıp faizinizi kazanabilirsiniz. Tabii ki bu videoda bahsettiğimiz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Finansal bir tavsiye değil. Her zaman kendiniz gelip projeleri inceleyin. Hiçbir zaman ben diyorum diye, arkadaşınız diyor diye, başka bir YouTuber diyor diye hiçbir türlü yatırım yapmayın. Her zaman kendi sorumluluğunuzu kendiniz alın. Ama bu güzel bir opsiyon olarak, yani stable coin tutan arkadaşlar güzel bir opsiyon olarak bunu da değerlendirebilirler. Ayrıca elli dolarlık bahsettiğim hoş geldiniz hediyesi otuz bir Ekim'de sona eriyormuş arkadaşlar. Yani bu hafta Ekim'in başı, Ekim sonunda bu elli dolarlık hediye sona eriyor. Ekim'in sonuna kadar buna gelip üye olup elli dolarlık hediyenizi ticket açıp alabilirsiniz arkadaşlar. Bundan da e, bahsedelim. En çok gelen sorular var arkadaşlar. En çok gelen sorulardan bir tanesi Metin Daloğlu demiş ki hocam hold ile sorumuzu videonuzda yer verirseniz sevinirim. Şimdi Metin Daloğlu'nun sorusu şuydu. Hocam sizin hold stratejiniz nedir diyordu. Yani nasıl hold ediyorsunuz? Her ay ekleme mi yapıyorsunuz? Eklediğiniz coinleri unutuyor musunuz? Nasıl yapıyorsunuz? Şimdi şöyle, benim bir uzun vadeli cüzdanım var. Bu uzun vadeli cüzdanım soğuk cüzdan biliyorsunuz. Ben Trust Wallet kullanıyordum. Hacklendim ve Trust Wallet'a ve Binance'e yazdım. Hiçbir türlü bunu karşılamadılar. Dediler biz bilemeyiz. Sizin kendi sıkıntınız. Siz kendi e, gizlilik kelimelerinizi vermişsiniz. Aslında hiç vermedim, alakası yok. Yani kağıtta yazıyordu. Neyse, o nedenle ben de soğuk cüzdan almıştım. Ben uzun vadeli tuttuğum neler tutuyorum? Ethereum tutuyorum, Bitcoin tutuyorum. Bunların ikisi de soğuk cüzdanıma duruyor. Orta vadeli cüzdanım var. Orta vadeli cüzdanım ne var? İşte Polkadot var. Swipe Polka Starter var. Helium var. Walton Coin var, Ontoloji var bahsettiğim gibi. Solana var, B N B var. Bunları tutuyorum arkadaşlar. Bunları belli bir seviyeye geldiğinde satabiliyorum. Tekrar sonra düştüğünde alabiliyorum. Bir de kısa vadeli coinlerim var. Kısa vadeli coinleri de gene al sat yapmak için kullanıyorum. Ama uzun vadeli tuttuğum, yani soğuk cüzdanımda Bitcoin ve Ethereum var. Bunlar benim coin yatırımının yüzde yetmişini seksenini oluşturuyor. Bir de ön satışlara giriyorum bildiğiniz gibi. Ön satışlara daha önce kime ne kadar girdiğimi, hangi ön satışa sizi Twitter'dan duyurdum. Eski tweetlerimden görebilirsiniz. İnandığım ön satışlara yaklaşık bin dolar civarında giriyorum, girmeye çalışıyorum. Tabii ki işte CoinList'teki ön satışlar ya da bazı maksimum cap olan ön satışlara e, istediğimiz kadar giremiyoruz. Ama girdiklerime genelde bin dolar civarı girmeye çalışıyorum. Ama tabii ki herkesin kendi bütçesine göre bu arkadaşlar. İlla ben bin dolar giriyorum diye siz de bin dolar girmenize E, gerek yok. Herkesin kendi bütçesine göre unutabileceği, sıkıntıya düşmeyeceği bir e, miktarla girmesi mantıklı olur. Çağlar Bey'in bir yorum var. Bundan da bahsetmek istiyorum. Çağlar Bey'e teşekkür etmek istiyorum sizin huzurunuzda. Demiş ki biz teşekkür ediyoruz hocam. İzlenmelerin tek sebebi sizsiniz hocam. Sizin emeğiniz, sizin bilginiz. Biz teşekkür ederiz. Size verdiğiniz emeklerden, kazandırdığınız satışlardan ve de kutlarım bir milyon izlenmenizi hayırlı olsun. Nice yüz milyonlar inşallah demiş. Evet, Çağlar Bey de ilk günden beri takipçilerimizden, hem Telegram grubumuzda var hem de her videomuzun altına yorum yapar, izler, eksik olmasın kendi. Burada Çağlar Bey'e sizlerin huzuruna teşekkür etmek istedim arkadaşlar. Umuyorum videoyu beğenmişsinizdir. Stablepool, bahsettiğim gibi stable coin'leri değerlendirebileceğiniz ya da daha uzun vadeli düşünebileceğiniz, kısa vadeli düşünebileceğiniz bir platform. Buradan gelip değerlendirme yapabilirsiniz. Gelin siz de inceleyin. Yine aklınıza takılan sorular olursa mutlaka bu videonun altına yazın. Sonraki videolarda gene soru cevap kısmında yer vermeye çalışacağım. Şimdiden hepiniz izlediğiniz için teşekkürler. İyi haftalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.